sekiz dakika efendim.
Hı.
Oğlum ben hiç izleme isteği falan atmadım. Bana hiç sormadın.
Bilmiyorum. Ya yok oluyor. Mert'e ne soruyor ya? Ben mi soruyorum?
Kanka şimdi a- R- ay, senden R P G yapmanı isteyeceğim şuraya. Checkpoint almaya eğileceğim de vurmasınlar sürekli.
Al doldur oğlum.
Kanka bak şu aşağıda polisler olacak, gördün mü?
Değil mi?
Ve vurmasınlar.
Al doldur oğlum.
Beyler siz canlı yayındasınız şu an, biliyor musunuz?
Kanka bak şu aşağı. Ateş abi, R P G falan bir şey atsanıza şuraya.
Nereye atacağım?
Abi hadi artık.
Şuraya şuraya.
Abi bak helikopteri
Döndür oğlum
Tamam.
patlatacaksınız.
döndür, vuramıyorum.
Kalk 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 kalk.
Ya kulaklık düşüyor kanka söyleyeyim.
Abi bak vuruldum ben, haberiniz olsun.
Ya tamam vurur, önemli değil ya. O
Helikopter duracak beyler.
durmayacak.
Kanka söylesin. Kanka güzel mi? Al şunu.
Geldi hata, pardon ya. Kanka.
Abi helikopter duracak.
Durmayacak. Sus. Şuradan şuraya gidiyoruz ya.
Aga aldın, daha ne iniyorsun?
Hadi bismillahirrahmanirrahim. O kadar geldik, Allah'ım durmasın bismillah.
Hadi artık.
Beyler en kötü durursa şurada polis arabası falan var. altı dakika var. Her türlü yaparız yani. Heyecan yapmayın sakın.
Heyecan yapmak da değilim. bir milyon iki yüz elli bin.
Kapıyı kapat.
Hadi şu checkpoint aldık mı olay bitti. Tamam. Şurada ileridekini de alalım hemen.
Onu da aldık mı olay bitti abi.
Beyler tamam, yaptık yaptık, sıkıntı yok.
Şşş.
Tamam her türlü yaptık.
Kırmasaydın iyiydi.
Her türlü yaptık beyler, sıkıntı yok tamam. Oğlum o ne diyor lan? Ha tamam. Bunu yapamıyorum.
Helikopteri suya bırakma da ara gidiyorsun.
Evet canlı
Suya bırak.
Yok yok.
yayındayız şu an. YouTube kanalımda.
Suya bırakmayacağım.
YouTube'da, YouTube'dan mı izliyorsunuz lan?
Tamam iyi iyi yavaş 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 in. Çok geçme, yavaş
Lan beyler
Yok yok öyle yapacağım.
yavaş in.
mister Yılmaz kanalıma gelip YouTube'dan bu yayını şu an, şu an seyredebilirsiniz.
Az siktir. Düşüyor, düşüyor kanka, düşüyor. Uçak düşüyor.
Tamam buraya indir, buraya indir, sakin.
Yani helikopter. Kanka düşüyor, elinde değil. Ha tamam. Bak şimdi e, Mert anlatsana sen şunlara da, ben beceremem diye korkuyorum. Ben süreyim bence botu.
Bakın gençler şimdi ileriden bir köprüden geçeceğiz değil mi? Bak yat.
Botu ben süreyim bence.
Bu bindiğimiz aynen sür. O sürdüğümüzde bak.
Bir dakika. Bir dakika dur. Kanka bir müsaade versen.
Oğlum ben niye sürüyorum lan, mal mısınız?
<laughs> Tamam.
Benim dışımda herkes sürecek. Kanka şimdi bak tam köprüyü geçtikten sonra bak köprüyü tam geçtim sayılırken bana şey diyeceksin, çık çık diyeceksin bak.
Tamam sen uygulamayı kapata gel oraya kanka.
Kanka aynen bak kanka.
Beyler ne yapacağız? Tam köprüye geçtiğimizde bizim yapacağımız bir şey var mı?
Bir dakika anlatsana şunu, anlat şunu.
Bak. Var bak. Köp bak köprüyü geçiyorsun. üçe kadar sayıyorsun içinden sonra çık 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 diye bağırıyorsun bana. Bak köprüyü tam olarak bitirince üç içinden üç saniye say bir, iki, üç sonra çık çık.
Ben mi? Köprü, köprüyü geçince değil mi?
Veya çık deriz, direkt çık deriz kanka. Aynen aynen, direkt çık deriz.
üç, üç saniye sayman lazım.
Tamam. Tamam.
Aynen. üç saniye say
Tamam.
Tamam.
köprüyü geçtikten sonra.
Tamam. Kanka sen uygulamaya çıka gel oraya, o pozisyona gel uygulama. Bir daha heyecan yaptım.
Aa, uygulamadan mı
Gel oraya.
Bir dakika.
çıkacağız? Ha siz çıkacaksınız. Tamam tamam.
Yok yap.
Tamam tamam.
Tamam. Gel oraya sen.
Hadi çabuk oğlum.
Tamam. Geldin mi sen uygulamaya çıka?
Çık, geldim ben, sizi bekliyorum.
Tamam. Tamam. Sürüyorum, sürüyorum.
Sür.
Ö- Ömer söyle.
Dikkatli sür.
Bekle.
Ömer söyle.
Dur. Çık çık.
Çık aynen çık.
Tamam. Bakalım oldu mu?
Çıktın mı? Çıktın mı?
Çıktım çıktım.
Abi biz gidiyoruz lan.
Bizim bizimki.
Kabul etti mi?
<laughs> Oğlum bu baga mı girdi? Ne oldu lan?
Siz sürün sürün devam et.
Dümdüz gidiyoruz abi.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Oyun bug'a girdi amına.
Kabul etti mi?
<laughs> Yaptık. Oldu oldu yaptık yaptık.
Yaptık. Ananı sikeyim.
Oldu.
Ananı sikeyim, boka soktuk oyunu. Ha siktir. Ha siktir.
Kanka Ömer Ömer daha demin
Ananı sikeyim.
Şimdi <laughs> bir dakika şimdi bir dakika bir dakika şimdi selamlaşırken ben yoksam oldu.
gördün mü oğlum? Ömer Ömer daha demin gördün mü?
Bak adam boşlukla
Evet aynen.
Ananı sikeyim dur.
el sıkışacak. Adam boşlukla el sıkışacak.
Dur. Dur abi dur.
Aynen. İnşallah.
Allah.
Ömer daha demin yarıldım kanka daha demin. Kanka sen yoksun, sen yoksun, sen yoksun, üç kişiyiz.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Aha üç oldu.
Ananı sikeyim.
Oldu, oldu, oldu.
Oldu.
Efsane para kasacağız, efsane.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ha siktir. Ha siktir.
Para kasıyorsun kanka, efsane. Şimdi biz bunu yaptık ya bak size para geldi.
Abi sıra bana da yapın ne olur. Ananı sikeyim. Ha siktir.
Şimdi bendeki Pasifik var ya gitmedi. Tekrar var, yine yapacağız.
Ha siktir. Abi çok güzel.
Mert, Mert kanka sen bana WhatsApp numaranı ver kanka biz konuşalım. <laughs>
<laughs> Vereyim kanka yaz.
Beyler bana da yapabilir miyiz ya?
Söyle.
Lan versin ne olacak?
Ha,
<laughs> Ha anladım
Mal
şey kanka şey yapacağız.
sen YouTube'da.
canlı yayındasın, canlı yayındasın.
Verme verme verme.
Hayır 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 canlı yayındasınız, sakın sakın.
Kanka özelden özelden Mert ö- özelden mesaj at.
Tamam tamam sakin.
Özelden mesaj.
Özelden yazıyorum, sakin olun.
Özelden yaz aynen.
Sakin. Sakin lütfen.
Mert telefonun var mı aga?
Ya Mert Instagram'ın var mı senin? Instagram'ın var mı?
Var kanka ama WhatsApp'tan yaz daha iyi olur.
Aga telefonun varsa telefon numaranı versene, zaten bir kişi izliyor, onu da
Instagram'ın var mı?
Var kanka var.
izleyen belli. Versene aga be.
Aynen bir grup açalım. Heist grubu açarız.
Aynen açın ekleyin beni de. Sana özelden
Ömer sen kanka aç Evis grubu. Al numarasını aç.
Ya- Yağız ben sana özelden yazdım mesajı. Şey numaramı.
Kanka tamam Ömer'le biz zaten şeyiz.
Aga numaranı söyler misin bana Mert?
Tamam tamam ben- Ömer ben eklerim kanka, grup açarım ben.
Efendim?
Aga ekle, ekle onu.
Tamam kanka eklersin.
Tamam bekle aga, seninkini de yapacağız bir saniye.
Dediği hangisi biliyor musun? Amprisyon bir ev. Kanka şu an öyle bir para kasıyoruz ki.
İnşallah gitmemiştir bende oyun. Ben ne?
Kanka şu an üç kişiyiz, bence gitmedi senden. Aha evet, eli boşlukta sıktı kanka, oldu oldu. Elini böyle boşlukta sıktı. Beyler oldu. Her türlü oldu. Senin dediğin oldu.
Su versene.
Elini boşlukta sıktı.
Koydum onu ben.
Abi şimdi kime yatıracağız o kadar parayı?
Ne?
Bak şimdi altı yüz bin Yağız aldı.
Bak şimdi
Bak şimdi altı yüz bin ben aldım, sonra altı altı yüz bin sırayla siz alacaksınız.
kaç para aldım? Oha yedi yüz otuz bin almışım lan. Tamam ben yedi yüz otuz bin almışım.
Kanka sırayla alacağız işte.
Kaç aldın Yağız? Yağız kaç aldın?
yedi yüz otuz bin.
Aga bana da yapalım ya lütfen.
Tamam işte. Tamam oğlum sırayla zaten herkese.
Kanka o zaman şöyle yapalım.
dört kişiyiz. Bak
Sana altmış bir dakika. Sana altmış diğerlerine yirmi yirmi verirsek bize haksızlık oluyor.
Emir Kart dört kişiyiz lan.
Dinle dinle.
Aga bana bir yapın lütfen ya.
Herkese işte bak herkese sıra sıra yüzde altmış vereceğiz işte.
Bir dakika. Dinler misiniz? Bir dinler misiniz? Hayır altmış verme. altmış verirsek ikimize haksızlık oluyor. Şimdi onlar
Yani yetmiş mi?